Aziz kardeşlerim, peygamberler bizim gibi insandılar. İnsanlıkta bizden farkları hiç yoktu. Bir annenin, bir babanın çocuğu olarak bu dünyaya geldiler. İsa aleyhisselam hariç. O da bir annenin çocuğu olarak doğdu. Onların da eşleri oldu, onların da çocukları oldu. Onlar da yediler, içtiler, ticaret yaptılar, ziraat yaptılar. Onlar da borç aldılar, borç verdiler. Kıyamet gününde Rabbimiz peygamberlerini örnek gösterirken, bunlar kulluk yaptı, siz niye yapamadınız diyeceği zaman, hiçbir insan bize melekleri gönderdin, onlar çok iyi kulluk yaptılar, biz beceremedik, biz etten kemiktendik diyemeyecek. Neden? Çünkü peygamberler de etten, kemikten, aileden, arkadaştan, toplumdan, ticaretten, ziraatten ve benzeri bizi bunaltan her şeyden müteşekkil bir hayat yaşadılar. Bu sebeple bugün biz peygamberleri bu açıdan bizim gibi aile fertleri olan insanlar olarak, bizim gibi belli bir toplum cenderesi içerisinde yaşamış insanlar olarak görmeye mecbur olduğumuzu anlamalıyız. Peygamberleri uçuk kaçık böyle büyük hayallerin insanları olarak göremeyiz, insan olmaları açısından. Bizim gibiydiler. Aile konusunda belki herhangi birimizin hayalinden bile ürkeceği kadar ağır sorunlar yaşadılar. Çocuk konusunda yaşadıkları meşakkatleri biz filmlerde bile izleyemeyiz.